Mersin'in Tarsus ilçesinde Kasaplar Odası'nın seçiminde kavga çıktı. Ticaret Odası toplantı salonundaki kongrede divan başkanlığını Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Talat Dinçer'in yaptığı seçime iki listeyle gidildi. Seçim sonunda mevcut başkan Nail Uçak yeniden başkanlığa seçilerek güven tazeledi. Seçimde mevcut başkan Nail Uçak 138 oy aldı. Rakibi Hüseyin Öztalas 91 oy alırken bir oy geçersiz sayıldı. Ancak Öztalas taraftarları sayımda mükerrer oy kullanıldığını iddia ederek itirazda bulundu.
Siz bu seçimi şaibe koydunuz. Böyle bir şaibe olamaz. Olamaz böyle bir şey.
İtirazların seçim kuruluna yazılı yapılacağı belirtilince seçim sonunda olaylar çıktı. Bazı kişiler seçim kurulu heyetine saldırdı. Kadın olan seçim kurulu üyesini itekleyen kişi diğer seçim kurulu üyelerine de saldırdı. Olaya polis müdahale ederek kavganın büyümesini önledi.